Bir gün bir ülkenin bir kralı var. O kral gece bir rüya görüyor. Üç defa yatağından fırlıyor rüyada. Üç defa terleyerek fırlı kalkıyor rüyadan. Sabah oluyor, askerlerine emir veriyor. Bütün askerleri çağırıyor. Siz bugün deyi ne yaptınız ki ben bugün böyle bir rüya gördüm. Askerler sağa sola gidi geli. Deyirler ki biz sokakta başıboş gezen bir adam gördük. İbretliktir bu çünkü. Dey biz onu gözaltına aldık. Ama biz onu gözaltına aldığımız zaman o başıboş gezen adam bize dedi ki ben Allah dostuyum. Ben Allah'a tevekkül ettim. Bana bu zulmü yapmayın. Vali askerlerine emir verin. Getirin. Adamı karşısına getiriyor ama adama rüyasını söylemiyor. Dönüyor o başıboş gezen adama diyor ki şehrim adına senden özür diliyorum. Ben de yanlış yaptım. Milletim adına senden de özür diliyorum. O başıboş gezen derviş dedi ki ben kabul ettim. Kral ona dönü dedi ki anamdan kalan altınlarım var. Onları da sana vereyim. Deyi aldım, kabul ettim. Bunları da fakir fukaraya kabul edeceğim, e, dağıtacağım. Dey bu ülkede gez, toz, kimse sana karışmayacak. O başıboş gezen adam ona dönü dedi ki kral, kral ben ele bir sırtımı birine dayadım ki dün gece seni yatağından üç kere kaldıran Allah'a tevekkül ettim. Kral dey beni affet. Seni de yatağından üç kere kaldırdı, beni zindandan çıkardı. Ben Allah'a doğru oldum. Allah sizi benim ayağıma nasıl getirdi diye.